Nova CNC, lazer CNC, 3D printer, pankek, çikolata baskı ve tarayıcı özelliklerini içinde barındıran, bu özellikleri kolay değiştirebilen başlıklar sayesinde sunan yeni nesil bir 3 boyutlu yazıcıdır.
Bu girişim makine mühendisliğine yeni geçmiş ve yeni projeler yapma hevesi olan iki öğrenci olarak sömestr tatilinde başladık. 3 boyutlu yazıcı yapma fikrini tartıştık aramızda. Ondan sonra bunu yapabileceğimize inandık ve bunun için gerekli olan, yani bizim ihtiyacımız olan şeyleri düşündük. Listesini çıkarttık ve bunları tedarik etmeye başladık. Ondan sonra bunlar elimize geçtikten sonra yaklaşık bir 10 gün falan sürdü. 10 gün sonunda tamamen işte inşa etmeye koyulduk. 3 boyutlu bir printer'ı yaparken çok zorluk çektik açıkçası çünkü ne bir aletimiz vardı. Yani her şeyi elimizle yapıyorduk yani. Tahtayı elle kesmek çok zormuş, orada deneyimledik. Ondan sonra işte ama bu printer'ı da başarıyla ayağa kaldırdık. Yani yaklaşık 20 gün sonra bir 3 boyutlu çalışan yazıcımız vardı. Ama tabii istediğimiz sonuçları alamamıştık. Çünkü yani hesaplamadığımız şeyler çıktı ortaya. Bunları da yeni bir makine yapmak istedik ama yani o zaman da paramız yoktu, yapamadık. Yani düşündük bunu nasıl yapabiliriz diye. Sonra birazcık işte sahibinden baktık. Birkaç internet sitesine baktıktan sonra 3 boyutlu yazıcının parçalarının yurt dışında daha ucuz olduğunu fark ettik. Yaklaşık 2 kat fiyat farkı vardı. Aramızda bir konuştuk. Hani Çin'den bunları getirip satarsak %100 kar ederiz. O karla da yeni bir 3 boyutlu yazıcı yaparız diye düşündük. Sonra bunları getirttirdik ve satmaya da başladık. Satış sürecimizde de işte arkadaşımızın garajı vardı. Yani garaj dediğimde 2 metrekarelik bir alan. Oraya geçtik. Getirdiğimiz parçalarda da sattık. Ondan elde ettiğimiz karla da yeni malzemeler aldık ve tamamen değişik bir 3 boyutlu yazıcıya geçtik. Yani kurumuna geçtik. Orada da 3 boyutlu yazıcıyı kurduktan sonra tabii orada da birkaç sorun vardı. Çok küçük bir alandı, çok kirli bir alandı ve çok soğuktu. Tam kış ayıydı. Ve orada bir tane elektrikli sobayla ısınıyorduk. Hatta bir gün sobayı printer'ın tam altına koymuşuz ve Arduino'muzun voltaj regülatörü yandı. Onu da tabii yine paramız yoktu. Onu da değiştirmek için çözüm ürettik. Yani gittik bir uydu alıcısından bulduk onu, araştırdık. İnternetten de almak biraz pahalıydı. Uydu alıcısından söküp biraz zor olsa da taktık ve çalıştırdık.
Nova 6 farklı özelliği tek bir makinede toplayan, bu özellikler CNC, lazer CNC, 3D printer baskısı, çikolata baskısı, pankek ve tarayıcı özellikleri olan, bu yönüyle diğer makinelerden farklılaşan bir 3 boyutlu yazıcıdır.
Bu özellikleri kolay değiştirebilen başlıklarla insanlara sunuyoruz. İnsanlar istediği 3 boyutlu modeli istediği ham maddeyle kolay değiştirebilir başlıklar sayesinde yapıyor.
Nova diğer 3 boyutlu yazıcılardan birazcık daha farklı. 6 özelliği tek bir kafada birleştiriyor ve bu kafalar kolayca değiştirilebiliyor. Yani örnek vermek gerekirse bir ailede düşünün. Yani evin annesi çikolata kafasını takıp 3 boyutlu herhangi bir modelin çikolatadan birebir aynısını alabilir. Veya onu değiştirip krep kafasını taktığında çocuklarına istediği her şekilde isimlerini yazarak, suratlarını çizerek krepleri yedirebilir. Evin babası gelip CNC kafasını veya 3 boyutlu printer kafasını taktığında arabanın sibobunun birebir kopyasını 5-6 dakika içinde alabilir, arabasına takabilir. Yani bunları almak uzun süreçler gerektiriyor, zamandan tasarruf. Veya evin yani gemilere meraklı olan çocuğu da CNC kafasını takıp 3 boyutlu herhangi bir gemi modelini alıp birebir yani istediği ölçekte gemi basabilir. Veya işte evin kızı gelir, onun arkadaşı gelir. İkinci bir tarak lazım olur veya ikinci herhangi bir nesne lazım olur. Tarayıcı kafasını takar, istediği nesneyi tarattırır ve kısa bir zamanda istediği ikinci ürünü elde etmiş olur. Yani biz aslında 6 farklı makinenin yapacağı işi tek bir makinede toplayıp kullanıcıya sunuyoruz. Şu an prototip aşamasında olan ürünümüzü seri üretime geçirip Türkiye'de olmayan 3 boyutlu yazıcı sektörünü biraz canlandırıp ve sektörü himayesi altına alan yabancı firmalarla rekabete girmek istiyoruz.